Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'ı kurtarmaya tek başına gitmeye karar verdi. Dilan Baran'a tuzak kurulduğunu söyleyerek Dilan Baran'ın gelmemesini istedi. Baran Dilan'ın sesi kesilince Dilan'ın başına kötü bir şey geldiğini anladı. Baran Dilan'ı kaybetme korkusunu zirvede yaşıyor. Dilan ise Baran'ı korumak için aslında kendini ateşe atıyor, tehlikeye attı. Baran'ın Dilan'ı kurtaracağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Dilan'ın kaçırılma olayında Derya'nın da parmağı var. Derya Şiyar'ı manipüle etti ve Derya Şiyar'ın Dilan'ı kaçırmasını sağladı. Derya'nın yaptığı kötülüklerin sonu artık gelmeli. Bu kez Şiyar ile birlikte Derya da tutuklanmalı, Baran ikisinin aynı anda hesabını kesmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Baran adeta delirdi. Kimse Baran'ı artık tutamaz. Baran ne pahasına olursa olsun Dilan'ı kurtarmak isteyecek. Büyüklerimiz hırsız evin içinde olunca evin kapısı kilit tutmaz derler. Hasan Şiyar'a yardım ederek Baran'ın ölmesini sağlamaya çalışıyor. Fırat ise Hasan'a karşı çıktı ve ailesinin yanında yer almaları gerektiğini söyledi. Sizlere daha önce Fırat'ın aslında iyi biri olduğunu ama Hasan'ın yönlendirmesiyle hatalar yaptığını söylemiştim. Aldığım bilgiye göre Hasan ve Fırat arasında bir sorun yaşanacak. İkisinden birinin diğerine ihanet edeceği söyleniyor. Fırat, Hasan'ın Ayten ve Kudret'e yaptıklarını bilmiyor. İleride karşımıza bambaşka bir Fırat çıkacak. Baran Dilan'ı kurtarmaya giderken Şiyar'ın kurduğu tuzağı fark edecek. Şiyar, Baran'ı çok hafife alıyor. Baran mutlaka gerekli önlemleri alacak ve Baran Dilan'ı kurtaracak. Ama Baran Dilan'ı kurtarırken yaralanabilir. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.